Herkese merhaba. Kalbinizin atış hızını iki katına çıkaran, gece gece tek başına bu filmi niye açtım dedirten filmler listemize hoş geldin. Bu listemizde senin için seçtiğimiz, evde tek başına kesinlikle izlememen gereken on artı bir de bonus film sıralıyorum. Çoğu da birçok yerden ödül toplamış hatırı sayılı filmler. Zaten herkesin yaptığı liste gibi bir listeyle gelsek nerede kaldı hönkün farkı? Her yerde bulamayacağın, suyu sıkılmış, katıksız güzel bir liste. Bu arada İçerik içinde ödüllü bir de yarışmamız var. Bu video içine gömdüğüm beyaz tavşanı bulan ve videonun sonuna doğru soracağım sorunun cevabını doğru bilen arkadaşlarımızdan birine çekilişle artık baskısı olmayan gayri resmi ve resimli Türkiye Sinema Sözlüğü'nü göndereceğim. O yüzden içeriği dikkatli izlemelisin. Beyaz tavşan acaba nerede? Görsel algı sınavı gibi oldu ama işin eğlencesi de burada zaten. Kazanan arkadaşımızı Instagram'dan duyuracağım. Instagram hesabımızda alta ekliyorum. Hadi o zaman çok uzatmadan hmm, listemize geçelim.
Hönk.
Sinister, Lanet. Alison Oswalt isimli bir suç yazarının yeni romanına malzeme toparlamak için ailesiyle birlikte daha önce çeşitli cinayetlerin işlendiği bir eve bile isteye taşınmasını konu alıyor. Evin tavan arasında eski filmlerin olduğu bir kutu buluyor. Kutunun içinden projeksiyon ve makaralar çıkıyor. Görüntülerde evde daha önce yaşayanların çeşitli işkence ve cinayetleri var. Alison videoların ardındaki gizemi daha derinlemesine araştırmaya başlıyor. Ancak istemeden ailesini ölümcül bir iblisin hedefi yapıyor. Diğer klişe korku filmlerine çok benzese de burada Ethan Hawke'ın inanılmaz iyi oyunculuğu sayesinde film sizi içine alıyor. Filmin atmosferi diğer türdeşlerine göre daha çekici ve bağlayıcı. Filmin müzikleri de bayağı iyi. Yalnızca sonunda biraz aceleci davranmışlar gibi geldi bana. Yani sonunu saymazsak güzel bir film diye düşünüyorum. Bu film bu arada Reddit ve bir grup bilim insanı tarafından yapılan araştırmada bugüne kadarki en korkunç film seçilmiş. Kocasını altı sene önce yitirmiş ve bu süre zarfında oğlu Samuel'i yalnız büyüten Amelia, bir gün oğlunun masal kitapları arasında mister Babadook isimli değişik bir masal kitabı buluyor. Kitabı okuduktan sonra Samuel rüyasında kitapta geçen Babadook canavarını gördüğünü söylüyor. İşte o esnadan sonra enteresan, esrarengiz şeyler yaşanmaya başlıyor. Amelia kitabı yok ettikçe bu enteresan kitap bir şekilde yeniden evin çeşitli yerlerinde belirmeye başlıyor. Tabi Samuel'in kabusları da gün geçtikçe daha da şiddetleniyor. Amelia ve Samuel manyağa dönüyorlar. Amelia pes etmiyor ve oğlunu bu denli etkileyen doğaüstü varlıkla mücadeleye girişiyor. Filmde ana oğul ilişkisi ve bağını çok iyi hissediyorsunuz. Bir yakınınızı kaybettikten sonraki kabullenme sürecini his olarak eğer yaşamadıysanız size salt bir korku psikoloji filmi gibi gelebilir. Film psikolojik ve doğaüstü korku arasındaki ince çizgiyi çok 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 iyi yürütüyor. Babadook'un gerçek olup olmadığı film boyunca merak unsurunu koruyor. Sıradan korku filmleri gibi olmadığından ben bu filmi diğer korku türleri arasında ayrı bir yere koyuyorum.
Good Night Mommy. Ölümcül oyun. Başarılı bir sunucu olan annemiz ameliyat için bir süre çocuklarından ayrı kalıyor ve eve yüzü bandajlı bir şekilde dönüyor. Oğulları Lucas ve Elias eve dönen annelerinin gerçek anneleri olup olmadığı konusunda şüphe duymaya başlıyorlar. Evleri de sayfiye yerinde, merkezden uzak olduğundan onlara yardımcı olacak kimse yok. Annelerinin garip davranışından korkan çocuklar bu kadının anneleri olmadığına inanmaya başlıyorlar ve olaylar gelişiyor. Film özellikle gözü terbiye eden görselleri ve sizi sorgudan sorguya atacak okumalarıyla dolu. Haneke'nin Funny Games'ine de çok benziyor bu arada. Filmde o iki küçük çocuğun nasıl böyle dolu dolu oynadığına şaşırıyorsunuz. Üstüne bayağı teori üretmek de mümkün. Çoğu yeri seyirciye bırakıyor. Steril psikoloji unsuru bol olan korku filmi arıyorsan al sana taş gibi film. Birçok metafor ve Hristiyan mitinin işlendiği The Witch bin altı yüzlü yıllarda geçiyor. Hristiyan bir ailenin yaşadıklarına tanık oluyoruz. yedi kişilik bu aile insanlığın pek uğramadığı ıssız bir ormanda sürgün olarak yaşıyorlar. Günlerden bir gün ailenin en küçüğü olan Sam kayboluyor. Bu olanlardan sonra büyük kızımız Anya Taylor-Joy ilahi sesler duyduğunu söylemeye başlıyor. Bir de kımız zararlısı ikizlerimiz var. Onlar da sürekli kafiyeli konuşmaya başlıyorlar. Aile batıl inançlarıyla kendi korku ve kaygılarının esiri oluyor. Geriye dönülmez bir çıkmazın eşiğinde bize de gerilmek kalıyor. iki bin on beşte Sundance Film Festivali'nde de en iyi yönetmen ödülünü aldı ve bu film yönetmen Robert Eggers'ın ilk uzun metraj deneyimiydi. Sanat tarafı ağır basan bir film. Salt seyircinin yavan bulacağı türden olduğunu da en baştan söyleyeyim. Kızmayın bana sonra. Under the Shadow, Korkunun Gölgesi. Film İran-Irak Savaşı sırasında Tahran'da geçiyor. Sahide eşi zorunlu görevden dolayı başka şehre gönderildiğinde devam eden bombardımanların yol açtığı tehlikeye rağmen kızıyla birlikte kendi evlerinde kalmakta ısrarcı oluyor. Fakat insanların teker teker terk ettikleri apartmanda yalnız kalan anne ile kız için sadece düşen bombalar ve savaş uçakları değil, bir de musallat olan cinle baş etmek zorunda kalıyorlar. Böyle cin deyince komik bizim filmler gibi bir şey geliyor aklınıza ama öyle değil arkadaşlar ya. Böyle bize yakın topraklardan böyle güzel film çıkıyor da bizden niye çıkmıyor dedirtiyor bu film. Gerçekten öyle dedirtiyor. İran'daki şeriat sonucunda özgürlüğü için mücadele veren kadınları görmek için çekilmiş bir filmdir. Klostrofobik koyu teması, politik duruşu, hurafeler ve bunu korku temasıyla harmanlaması bu listede yer vermeme neden oldu. Gerçek sinemanın amacı derdini anlatmaktır. Bu film derdini seçtiği türle çok çok iyi anlatıyor. Kesinlikle tavsiyedir.
The Wailing, Kara Büyü. Çok katmanlı olarak nitelendireceğimiz bu filmin konusundan yüzeysel, bayağı yüzeysel bahsetmek istiyorum. Çünkü en ufak bir detay bile sürprizini kaçırabilir. Güney Kore'de sakinleri birbirini çok iyi tanıyan bir dağ kasabasında hayat her zamanki gibi devam ederken kasabaya zekası ve kibar tavırlarıyla dikkat çeken fakat tek başına olmaktan hoşlanan biri taşınıyor. Kasabaya gelişinden kısa bir süre sonra gizemli bir hastalık yayılmaya başlıyor. Yerel polis memurlarından biri olan kahramanımız olayın içine sürükleniyor. Neden? Çünkü kızı da bu hastalıktan nasibini alıyor ve olaylar gelişiyor. Güney Kore sinemasına ait korku türündeki bu filmi önemli kılan bir diğer noktaysa korku filmlerinde sık başvurulan aniden çıkan bö etkisi yaratan zıplamalı korku sahnelerine başvurmadan ya da bir ton plastik makyaj olmadan korkutmayı başarıyor. Şamanizm kültürüne ilginiz varsa daha da bir ilgi çekici hale geliyor bence. Süresinin uzunluğuna da hiç takılmayın, vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Sonuna kadar merak seviyenizi en üst seviyede tutmanızı sağlıyor. Don't Breathe, Nefesini Tut. Nefesini Tut filmi kör bir adamın evine girip hırsızlık yaparak yakalanmadan rahatça çıkabileceklerini düşünen bir grup gencin hikayesini anlatıyor. Basit bir planla evdeki parayı çalıp çıkacaklarını düşünüyorlar. Ama adam kör oğlu gibi çıkınca tabii iş işten geçiyor. Görme engelli olmasına rağmen işitme ve koku alma yeteneği üst seviyeye çıkan ev sahibinin kendilerini fark etmesiyle başlarına büyük iş açtıklarının farkına varıyorlar. Her hareketi ve nefes alışverişi rahatlıkla algılayabilen ev sahibiyle kedi fare oyunu başlıyor. Teen slasher türüne farklı bir boyut kazandırmış bir filmdir. Filmde ses ve hareket unsuru olan öğelerin gerilim olarak kullanılmasını ve atmosferini genel olarak beğendim. Basit konusuyla az mekanda sizi sıkmadan izlenebilirlik sunuyor. Kesinlikle bir şansı hak ediyor diye düşünüyoruz. Modern bir korku gerilim hikayesi olan Sessiz Bir Yerde dünya üzerinde ses çıkaran herkesi avlayan bilinmeyen bir güç insan ırkını yeryüzünden silmek üzere. Bizim dört kişilik aile hayatta kalabilmek için büyük bir disiplin duygusuyla ve hiçbir gereksiz ses çıkarmadan hayatlarını sürdürmek zorundalar. Filmin temel konusu bu şekilde. Bir önce bahsettiğim Nefesini Tut filmi gibi çekirdek aile üstünden bizi bu sefer germeyi ve korkutmayı başarıyor bu filmde. Bu arada filmi izleyenler için güzel bir haberim var. Sessiz Bir Yer Part iki de geliyor. Fragmanını YouTube'dan izleyebilirsiniz. Filmin devamı da ilk film kadar iyi görünüyor bence.
At the end.
Hereditary, Ayin. Graham ailesinin en büyüğü Alan öldüğünde ailenin geri kalan üyeleri kökleriyle ilgili korkutucu sırlardan haberdar olmaya başlıyorlar. Daha fazlasını öğrendikçe kendilerine miras kalan bu kaderden kurtulabilmek için daha da umutsuzca çırpınmaya başlıyorlar. Kendini dış dünyaya fazla açmamış annelerin sakladığı sırlar ölümcül sonuçları da beraberinde getiriyor. Yönetmenin ilk filmi olmasına rağmen bize göre mis gibi filmdir. Ayin filmini beğenirseniz Midsommar Ritüel filmini de tavsiye ederim. Burada yönetmen daha da ileri gitmiş. Bu filmin bize göre daha da üstüne çıkan bir yapım çıkmış ortaya. Kesinlikle onu da izleyebilirsiniz. Wilson çifti iki çocuklarıyla sahil kıyısında olan evlerine tatile gidiyorlar. Annemiz bu tatil bölgesinde küçükken travmatik bir durum geçirdiğinden dolayı ailesinin başına kötü şeyler geleceğini düşünerek paranoyaklaşmaya başlıyor. Aile gece böyle yürürlerken el ele tutuşmuş dört kişiyi böyle görünce işler daha da garipleşiyor. Çünkü gördükleri dörtlü kendilerinin birebir klonları. Film içinde sakladığı küçük sürprizleri yavaş yavaş açıklayarak gerilim ve korku unsurunu iyi yansıtıyor. Size sorgu şansı veriyor. Bu da filmi bir solukta izlemenize sebep oluyor. Yönetmenin ikinci uzun metraj denemesi olmasına rağmen bizim listemize girmiştir efendim. Modern korku gerilim türünün güzel örneklerinden biri bizce. Bu filmi severseniz yönetmenin ilk filmi olan Get Out filmini de tavsiye ederim. Bu arada o da en az bunun kadar iyi bir film. Geldik sorumuza. Türkiye'de seri olarak en fazla çekilen korku filmi hangisidir? Basit sordum ha. Hadi yine iyisin. Beyaz Tavşan'ı bulduğun süreyi ve sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Bol şans diliyorum. Şimdi sıra geldi bonusa. Bonus filmimizi açıklıyorum. The Cabin in the Woods. Neden bonus? Çünkü her şey var ya bu filmde. Her şey. The Cabin in the Woods, beş arkadaşın orman evine gitmeleriyle yaşanan kötü olaylara ilişkin klasik bir korku filmi gibi başlıyor. Sonrasında görüp görebileceğiniz tüm korku filmlerinde gördüğünüz bölüm sonu canavarlarıyla devam ediyor. Daha fazla detay bu filmin büyüsünü kaçıracağından bu kadarını söyleyebiliyorum. Kadro da sağlam, tüm korku filmi geleneklerini alt üst eden bir film. İzlemediysen izledikten sonra bize teşekkür edeceğine eminim.
Hank.
Evet, bizim listemiz bu şekilde. Senin en iyi korku filmlerin hangileri yorumlarda paylaşmayı unutma. Filmlerle ilgili aklına takılan sorular olursa bize sorabilirsin. Ben ya da topluluğumuzdan bir arkadaşımız kesin cevap verecektir diye düşünüyorum. O zaman görüşmek üzere. Öpüyorum sizi, seviyorum. Bye.